Herkese merhaba. Bugün 30 Temmuz Pazar. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Sıcaklıklarla başlıyoruz. Bugün Marmara'nın batısı, Ege'nin kıyı kesimleri, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da 35 derecenin üzerindeki sıcaklıklarla karşılaşmak mümkün. Marmara ve İç Anadolu'nun geniş bir kesiminde ve Doğu Anadolu'da yer yer sıcaklıklar 30 derecenin üzerinde seyredecek. Bugün Ankara'nın 28, İstanbul'un 27, İzmir'in 32 derece olacağı tahmin ediliyor. Bugün özellikle Doğu Karadeniz kıyılarında, Ordu, Trabzon ve Rize çevresinde gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Aynı şekilde Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da güneyden esen rüzgarlar etkili olabilir. Bir de nem durumuna bakalım. Güneydoğu Anadolu'da nem oranlarının %10'un altında olacağını söyleyebilirim. Karadeniz bölgesinin geniş bir kesiminde ise nem oranları %70'lere kadar çıkabilir. Bugün İstanbul'da %40'a varan nem oranlarıyla karşılaşacağız. Güncel hava durumu bilgilerini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.